Evet arkadaşlar, köpeklerimden video çekeceğim demiştim, söz vermiştim. Bu biraz sinirli. Abisine kızıyor bu. Ponçik ponçik gibi. Ponçik gibi. Ya bakayım. Ponçik ponçik ponçik. Ponçik ponçik. Ponçik. Elime alabilir miyim? Siymiş bu galiba. Yo, siymiş. Oo. Buraya motorumuz var. Şunu kapatalım. Gunçi minçi munçi minçi minçi munçi minçi munçi munçi minçi munçi minçi. Bu benim köpeğim, bu babamın. Ne oldu sana? Seni yemişler. Yemişler seni. Yemişler. Burada kulübesi var. Ama kulübelerin içine girmiyorlar neden? Şuraya gidiyorlar. Dur. Gunci minci munci. Bak bakayım arkadaşlara. Bak bakayım. Bakın arkadaşlar size. Adamsın be. Adamsın be. Küçüğüm. Küçüğüm burada. Küçük küçük. Ben de buradayım arkadaşlar. Ne biçim evet. Biz orada konuşuyoruz. Sen ne yapıyorsun ya kardeşim? Bu neler yiyor, neler yiyor. Bir şeyler yiyor. Nom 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 diye yiyor. Munci minci munci minci. Burada da kızgın bir bakan bize. Munci minci munci minci minci munci. Turu gelecek. Motor turu bir gün. Şu tekerine bakın, havası çok var. Elime bir şey oldu mu arkadaşlar? Bir şey olmamış. Parlıyor parlıyor elim. Şimdi parlamadı. Ah, parladı.